Merhaba dostlarım. Ne para yaratır bölümlerimizden sonra bölüm 2'deyiz. Borcu ne değiştirir? Bu arada ilk defa izleyenler için ben Sahide Kızılkaya, sertifikalı kolaylaştırıcıyım Access Consciousness'ta. Aynı zamanda facelift kolaylaştırıcısıyım. Aynı zamanda 7 Steps Teacher, kusursuz iletişim için 7 adım öğretmenlerindenim. <laughs> Dünya öğretmenlerinden. Ve öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Bu videodan, benden, Access Consciousness'tan ya da parayla ilgili tüm bakış açılarınız, beklentileriniz, yargılarınız, projeksiyonlarınız, redleriniz, her ne varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Bu videodan da tüm beklentilerinizi, kendinizden tüm beklentilerinizi, yargılarınız, projeksiyonlarınız, redleriniz, her ne varsa orada bla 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 hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Evet demeniz enerjileri aktif eder. Bir de ben arada bir pok pot diyebilirim. Bu Access Consciousness temizleme cümlesidir. Google Hazretlerinize yazdığınız zaman Access Consciousness temizleme cümlesi Dain Heer'ın da yer aldığı, videosunun olduğu muhteşem bir sayfa size ayrıntılı bir şekilde bilgi verecek ve hayatınıza almanız temizleme cümlesini acaba sizin realitenize ve bu gezegen realitesine neyi değiştirir? Evet, başlayalım mı? Bu kısa videolar şimdi borcunu değiştirir de yaptıktan sonra, bu bölümler tamamlandıktan sonra tüm prosesleri tek bir videoda ayrıca birleştireceğim. Bu videoları gün aşırı dinlemek, ara ara dinlemek bana kolay olsun diye, sizler için de kolay olsun diye seçtim ve yapıyorum. Bakalım bunun bana hediyesine, sizlere hediyesine, gezegene hediyesine. Hadi başlayalım. Evet dostlar. Bu arada kaynağımız Borçtan Kurtulmak Neşeyle. Oradan kısım kısım parçaları sizlerle paylaşıyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Eğer kitabınız varsa elinizde sayfa 130'dayım. Borcu ne değiştirir? Sizin bakış açınız finansal realitenizi değiştirir. Borç hakkındaki bakış açınız nedir? Eğer borcu değiştirmek istiyorsanız işe bakış açınızı değiştirmekle başlayın. Para hakkında şu ana kadar sahip olduğunuz bakış açısı hâlihazırdaki para durumunuzu yarattı. Şimdiye kadarki bakış açınızla şu anki para durumunuzu yarattınız. Evet. Yarattığınız borcu yargılamak yerine sorular sormak suretiyle kendinizi güçlendirin. Böylece bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Gelsin sorular. Daha başka ne mümkün?
Bir diğer sorumuz, bunu değiştirmek için ne yapabilirim ve olabilirim? Daha başka ne mümkün? Diğer sorumuzda bunu değiştirmek için ne yapabilirim ve olabilirim? Çok muhteşem alan açan sorular. Çok kolay. Sadece sor ve bırak. Sor ve kendi hayatını yarat. <laughs> Aynı zamanda kitap kulübümüz dün başladı. Sen bu videoyu belki başka bir zamanda izlersin. Eğer yakın zamanda izliyorsan hemen bize katıl. Ya da bulunduğun zamanda muhakkak bir kitap kulübü yapıyoruzdur. Bizimle ol, <laughs> bizimle olmak, bizimle alan açmak, kendi realiteni ve bizim realitemizi ve gezegen realitesinde nasıl bir hediye olur? Devam ediyorum diğer başlık. Hayattaki katı, ağır şeylerin gerçek olduğuna mı karar verdiniz? Katı ve ağır şeylerin gerçek olduğuna mı karar verdiniz? Sizin için neyin gerçek ve neyin gerçek olmadığına karar verdiniz? Neden gerçek olduğuna karar verdiniz? Geçmiş deneyiminiz olduğu nedeniyle mi? Gerçek hissettirdi çünkü ağır, katı, sağlam ya da yerinden oynamaz diye mi? Sizin için doğru olan bir şey gerçekten bir ton tuğla gibi hissettirir, yoksa bir ton tuğla gibi mi hissettirir, yoksa daha hafif ve mutlu mu? Sizin için doğru olan şey size böyle sanki üzerinize bir ton tuğla yükselmiş, altında kalmışsınız gibi mi hissettirir, yoksa hafif, mutlu, keyifli mi hissedersiniz? Bunu geçmişte denemişsinizdir muhakkak. Bir şey vardır, böyle oraya gitmek istemezsiniz. Sıkışıklık olur, böyle içiniz daralır ve gidersiniz orada bir şey <laughs> yaşarsınız. İşte benim aslında içim, hani şey dersiniz orada, içim almamıştı, içimden bir ses gitme demişti, canım istememişti falan dersiniz. İşte o ağır olan şey. Bizim bedenimiz ve varlığımız bize <laughs> söylüyor. Canım sahibim, canım X kimsen? <laughs> Ali'cim, Ahmetciğim, Mehmetciğim, Ayşe'cim diyor sana. Hadi. <laughs> Sen yine inatlı gidebilirsin. Okey, tamam. Ama hafif olan şey vardır böyle herkes sana hayır der. Ama sen dersin ki gideceğim, yapacağım, böyle bir şey seni çeker. Neşelenirsin. Huzur dolar için böyle mutlu olsun, kıpır kıpır olursun. İşte o senin realiten için gerçek olandır. Hafif olandır. Evet, aracımız neymiş? İlginç bakış açısı. Ben bu bakış açısına sahibim.
Hadi bakalım. Gelecek 3 gün. <laughs> Parmağım gelecek 3 gün ödev varsa ev oyunu var. Ödev yok. Ev oyunu. Ama ben ödevleri çok severim. Gelecek 3 gün ortaya çıkacak her düşünce, his ve duygu için sadece parayla ilgili değil, her şeyle ilgili lütfen. Ya kendinize ilginç bakış açısı. Ben bu bakış açısına sahibim. İlginç bakış açısı, ben bu bakış açısına sahibim deseydiniz nasıl olurdu? Bir şey bizim için doğru oldu ve bunu kabul ettiğimizde bu dünyamızda hafiflik ve genişleme duygusu yaratır. Herhangi bir şey doğru olmadığında bir yargı ya da bir sonuçlandırma gibi bu ağırdır ve daralmış ve katı hissettirir. Şimdi buraya gelirsem benim ilginç bakış açısıyla böyle birkaç tane videom var. Onlara bir bakabilirsiniz YouTube'da. Instagram'da da var da çok gerilere gitti. <laughs> YouTube'da daha kolay bulursunuz. Oraya bir bakın ama kısacası size şöyle söyleyeyim. Bu sadece benim ilginç bakış açım. Nasıl? Şuraya şöyle altı çizdiğimi farz edin. Tamam mı? Benden taraf baktığımda böyle bir altı çizdim. Benden bakıldığında buradan 6. Ama sen karşıdan baktığında ters 9 ya da 9 görülebilir. Yani oradan ama aynı şey. Bu benim bakış açım. Bu benim sadece ilginç bakış açım. Her şey böyledir. Ben buradan baktığımda farklı görebilirim. Sen oradan baktığında farklı görebilirsin. Sadece her şeye, yani işte sana ters gelen bir şey oldu. Orayı algılayamadım, bilemedim, olmadı, anlamadım. İşte bla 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 bla. Tamam. İlginç bakış açısı. Kendinle ilgili, parayla ve her şeyle. Tabii burada konumuz para olduğu için para dedik ama sen yine de her şey için 3 gün ilginç bakış açısı yapar mısın? Sana ev oyunu, ilginç bakış açısı orucu. <laughs> Her şey ilginç bakış açısı desem buna yaratırdı. Gary Douglas CF'lik sınıfımızda şöyle demişti ve ben hayran kalmıştım kendisine. Kendisi Access Consciousness'ın kurucusu ve bir yıl ilginç bakış açısıyla yatmış, ilginç bakış açısıyla kalkmış. Bir yıl. Biz de diyoruz ki 2 gün bir aracı kullanalım, 2 gün soru soralım. Ama hocam olmuyor, soruyorum soruyorum olmuyor. Bazen bir kere sorarsın olur, bazen bir yıl, bazen izin ver. Bu da ilginç bakış açısı, bu da benim ilginç bakış açım. <laughs> Bu bakış açımın olması ilginç bakış açısı. <laughs> Bununla ilgili videoya gidin. Evet. Diğer başlığımız kaç dakika oldu acaba?
Diğer başlığımıza da geçeyim. Diğer videoya bırakalım. Çünkü kitap kulübüne geçeceğim birazdan. Evet. Borçla rahatlıktan vazgeçmek. Borçla rahatlıktan vazgeçmek. Merak ettiniz mi? Evet. Borçlu olmanın ve para sahibi olmamanın nesini seviyorsun dostum? Hı? Borçlu olmanın ve para sahibi olmamanın nesini seviyorsun dostum? Eğer bazı sorular sormaya gönüllüyseniz sizi takılmış tutanın ne olduğunu kabul edersiniz. Eğer kabul etmezseniz onu değiştiremezsiniz. Burasını algılayabildik mi? Bir daha mı söyleyeyim? Şimdi anlamak yerine biz Access Consciousness algılamak, bilmek, olmak, alıp kabul etmekten işliyoruz. Algılayabiliyor muyuz? Ya da izin verin, anlamaya da çalışmayın. Anladığınızı anlayacaksınız. <laughs> Geri öyle der, bırakın anladığınızı anlayacaksınız. Sadece şimdi sorularımızı bir soralım. Sonra ben bir konudan bahsedeceğim. Burada bir kedi görünebilir. <laughs> Evet. Şimdi borçlu olmanın nesini seviyorum? Borçlu olmanın nesini seviyorum? Parasız olmanın nesini seviyorum? Bunları dürüstçe kendinize. Oraya bir bakın. Tamam mı? Parasız olmaktan nefret etmenin nesini seviyorum? Parasız olmayı sevmenin nesinden nefret ediyorum? Bugün, şimdi ve gelecekte daha fazlasını yaratacak hangi seçimi yapabilirim? Bugün, şimdi ve gelecekte daha fazlasını yaratacak hangi seçimi yapabilirim? Burada sevgili dostum, neyi algılamalıyız, bilmeliyiz, olmalıyız, alıp kabul etmeliyiz? Hangi alan bilinç enerji olabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki iptal edelim mi? Evet. Ben kısasını söyleyeceğim Pokemon Post. Siz uzununu söyleyin biliyorsanız. Bilmiyorsanız evet deyin. Enerjiler yine aktif olur. Evet. Pokemon Post. Bir gün bir şey alacağım. Hiç hesaplarıma bakmadım. <laughs> Param ne kadarmış? Yani şöyle kafamda bir şeyler var ama ben doğruca bankaya gittim. Kredi çekeceğim. <laughs> Çünkü bu bir alışkanlık olmuş. Burada diyor ya, borçlu olmamın ve para sahibi olmamın nesini seviyorsunuz? Şimdi bankadan da beni tanıyorlar. Acaba neden? <laughs> Ay. Şimdi gerekli olan tutarı söyledim. Kredi çekip bir şey alacağım. Böyle bir alışkanlık geliştirmişim. Dedim ki hocam hesabınızda ondan biraz fazla daha para var. Gerçekten çekmek istediğinize emin misiniz? Nakitim de vardı. Bir de bankada hesabımda param varmış. Ben paramdan haberim yok. Artı alışkanlık olmuş. <laughs> Kredi çekip bir şey almak. Borçlu olmanın nesini seviyoruz? Para sahibi olmamanın nesini seviyoruz? Burada açığa çıkan her ne varsa hepsini tarafına iptal edelim mi? Parasız olmaktan nefret etmenin nesini seviyorum? Burada açığa çıkan her ne varsa fiyatını iptal edelim mi? Bu Pot. Parasız olmayı sevmenin, parasız olmayı sevmenin nesinden nefret ediyorum? Burada açığa çıkan her şeyi fiyatını iptal edelim mi? Bu Pot. Bugün, şimdi, gelecekte daha fazlasını yaratacak hangi seçimi yapabilirim? Hadi dostum, kim tutar seni? <laughs> Sen durdurulamazsın. Ay bugün niye böyle? <laughs> Sen durdurulamazsın. Seni kim durdurur? Sadece sen. Lütfen kendine izin ver. Kendi sihrini parlat. Show me the magic. Bu da 7 adım. <laughs> 7 adımın birinci adımı. Orada da bir 7 adım reklamı gelsin değil mi? <laughs> Diğer başlığımızı da okuyayım. Sonra bakayım. Diğer iki başlığımızı da bir sonraki videoya bakalım. Evet. Para sahibi olmaya gönüllü olun. Gönüllü müsün? Göreceğiz bakalım. Para sahibi olmak, harcamak, biriktirmek arasında bir fark var. Bak, para sahibi olmak, harcamak ve biriktirmek arasında fark vardır. Hadi bunlara şöyle kısaca bakalım. Şimdi bu kitabı alırsanız ya da bu kitabın kulüplerine benim ya da başka arkadaşlarımla giderseniz ya da aldınız okuyacaksınız daha ayrıntılı. Bu benim okuduğum kısımlar özet. Bunların daha ayrıntılı uzun uzun Simon Milasas anlatıyor. Çok muhteşem bir kitap. Borcunuz olmasına gerek yok. Para yönetiminizi öğretmesi için de bu kitap çok güzel. Borçtan Kurtulmak Neşeyle kitabı ya. İlla da borcum var. Ben o kitabı öyle bir şey yok. Herkes alabilir bu kitabı. Tamam mı? Para sahibi olmak, para harcamak, biriktirmek, para biriktirmek, para harcamak, para biriktirmek hepsi başka bir şey. Devam ediyorum. Çoğu insan sadece harcayabilmek için paraya sahip olmak istiyor.
Sen hangisindensin bir bak bakalım. Ya da hepsi misin ya da ikisi misin ya da biri misin? Çoğu insan sadece harcayabilmek için paraya sahip olmak istiyor. Para sahibi olmak farklıdır. Paraya sahip olmak, paranın hayatınızın büyümesine, katkı olmasına izin vermektir. Paraya sahip olmak ne demekmiş? Bir daha orayı geçeyim. Paranın hayatınızın büyümesine, katkı olmasına izin vermektir para sahibi olmak. Para biriktirmek, parayı sıkıntılı günler için bir kenara koymaktır para biriktirmek. Para biriktirmek ve para sahibi olmak farklıdır. Fark ettiniz mi arasındaki farkı? Para biriktirmek, parayı sıkıntılı günler için bir kenara koyarsın, biriktirirsin. Kötü günler için kenarda durur o para, değil mi? Para biriktirirsin. Ya da harcamak vardı yukarıda, onu bir daha tekrarlayayım. Sadece harcayabilmek için para sahibi olmayı istiyor çoğu insan. Para sahibi olmak farklı. Para sahibi olmak, <laughs> dönüp dönüp okuyor. Öğretmen olunca da böyle oluyor işte. <laughs> Ay, tamam, devam edeyim, sonra bir daha toparlarız. Siz nasıl para biriktireceğim diye soran birisi misiniz? Bu soruda oluşturucu bir enerji var mı? Nasıl para biriktireceğim sorusu bana böyle yap, <laughs> sana nasıl yapayım, nasıl para biriktireceğim, böyle bir kaygı, bir endişe, bir daralma var değil mi? Bu soruda oluşturucu bir enerji var mı? Hani böyle yapıcı, oluşturucu bir şeyler yaratan bir enerji var mı? Bu soru seçimlerinizi genişletiyor mu? Yoksa kısıtlıyor mu? Bir yerlerde para biriktirmeye çalıştığınız oldu mu? Sor, söyle. <laughs> Oldu mu? Şunu sormayı deneyin. Biriktirmeye çalıştığım bu parayı harcarsam bugün ve gelecek için daha fazlasını yaratacak mı? Bomba soru. <laughs> Bak bir daha soruyorum. Biriktirmeye çalıştığım bu parayı harcarsam, harcamak neydi? En başta bahsettik. Bugün ve gelecek için daha fazlasını yaratacak mı? Bugün ve gelecek için daha fazlasını yaratacak mı? Hafif geliyorsa ona göre daha. <laughs> Evet, sorulara bakalım. Hadi bakalım. Gerçek, daha fazla para oluşturabilmemin sonsuz yöntemleri nelerdir? Evet, muhteşem soru. Sor ve bırak. Evren sana bunları muhteşem cevap verecek. Ama sen de harekete geçeceksin. Öyle sordum. Böyle <laughs> ışık görmüş tavşan gibi kalmayacaksın. Hareket, eylem. Tamam mı? Seçim yaratır dediğimiz bu işte. İslamiyet'te diyorlar ya, harekette bereket vardır. <laughs> İşte bir benzeri. Yani hareket.
Bütün öğretiler, herkes hareketten bahsediyor. Dünyanın dinamiği hareket. Daha fazla para oluşturabilmemin sonsuz yöntemleri nelerdir? Alanını aç, farkındalığını aç, izin ver ve gör ve harekete geç. Daha fazla para oluşturabilmemin sonsuz yöntemleri nelerdir? Gerçek. Parayı kolaylıkla yaratmak için hangi enerji olmam gerekir? Parayı kolaylıkla yaratabilmem için hangi enerji olmam gerekir? Daha önceki videolarda bahsettik hangi enerji olacağınızı. <laughs> Paranın <laughs> söylemeyeceğim bir daha. Oraya bakın. <laughs> Hadi bitiyor vereyim. Neşe para gösterir. Tamam mı? Sen zaten paranın enerji, para enerjisisin, kendinsin. Ben parayım. Tamam mı? Ben neşeyim. Var ya bizim 8 tane, hatta benim yengelik sabahlarda okuduğum. Ben gücüm, ben yaratıcılığım, ben farkındalığım, ben kontrolüm. Parayı en sona aldım <laughs> sonradan. Ben kolaylığım, ben neşeyim, ben ihtişamım, ben parayım. Hangi enerji olman gerekir? Ben şimdi eskiler diyor ya hani sirke, bir dükkana giriyorsun. Ay alacağım vardı almadım. Adamın suratı sirke satıyordu. <laughs> Demek ki sirke enerjisine para gelmiyor dostum. Tamam mı? Eğer bir esnaflığın varsa ya da <laughs> böyle bir dükkanı mükkanı varsa sakın sirke satma, oraya para enerjisi akmıyor. Gibi gibi. Yani neşeli olacaksın. O yaptığın her neyse orada sen olacaksın. Var olacaksın. Anda olacaksın. Senin kafa bin gitmiş <laughs> başka başka yerlere. Müşteri gelmiş atıyorum. İlgilenmen gerekiyor. Ha. <laughs> Ay niye geldi bu edasında olursa parası cebinde geri gider o. Arkadaşlarına da söylemez. Gelecek olan paraları da <laughs> engellersin. Gibi gibi gibi. Tamam. Evet, bugün bu kadar olsun. Bu iki diğer başlığı diğer videoda mı okuyalım? Saatimiz kaç? Evet, öyle okuyalım. Kitap kulübüne geçeceğim ben. Dostlarım, bilinç, farkındalık, olasılıklar yolcusu dostum. Bu videoyu izlediğin ve dinlediğin için sonsuz şükran, bilinci seçtiğin için sonsuz şükran. Bilinç Rehberlik Atölyesi'nde benimle, bizlerle, alandaki arkadaşlarımla daha fazla alan yaratmayı seçiyorsan lütfen bize ulaş. Foundation, Bars, Facelift, <laughs> 7 adım, kitap kulüpleri, bir sürü Zoom'umuz var. Zoom oldum. Zoom, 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 zoom. <laughs> Instagram'da canlı yayınlarımız var. Ücretli, ücretsiz bir sürü etkinliğimiz var. Bu postun altında Nihal Hanım var, asistanım. Ona ulaşın. Bana da ulaşabilirsiniz. Her yerde numaram var yani. Öyle ulaşılmaz biri <laughs> değil.
Kolay, her şey kolay. Evet, kolaylık, neşe ve ihtişamla kalınız. Görüşmek üzere.